Kıymetli kardeşlerim, bugün de Kur'an-ı Kerim'in eşsiz öğütlerinden biriyle beraberiz. Yine içimize dönmeye, kendimize dürüstçe bakmaya çağırıyor bizi Rabbimiz. Abese Suresinin 19, 20 ve 21. ayetleri. Geçtiğimiz ayetlerde insanın ne kadar nankör olabileceğini, bir damladan yaratılıp Rabbini nasıl unutabildiğini gördük. Ama şimdi, Rabbimiz bu varlığı nasıl bir süreçten geçirdiğini bize detaylıca anlatıyor. Şöyle buyuruyor Allah Teala. ثُمَّ ٱلسَّبِيلَ يَسَّرَهُ ثُمَّ أَمَاتَهُ فَأَقْبَرَهُ ثُمَّ إِذَا شَآءَ أَنشَرَهُ. Abese 19-21. Sonra ona yolu kolaylaştırdı. Sonra onu öldürdü ve kabre koydurdu. Sonra dilediği vakit onu tekrar diriltir. Bakın dostlarım, ne kadar sade ama ne kadar sarsıcı ifadeler değil mi? ثُمَّ ٱلسَّبِيلَ يَسَّرَهُ, yani ona yolu kolaylaştırdı. İnsan doğduğunda her şey hazır. Bir anne, bir süt, bir bakım. İlk adımlarını atması kolaylaştırılmış, öğrenmesi kolaylaştırılmış. Ve sadece fiziki yollar değil, hayat yolu da önüne serilmiş. İyilik de önünde, kötülük de. Seçmesi için akıl verilmiş, tercih hakkı tanınmış. Kur'an'da başka bir yerde şöyle der Rabbimiz. İnna hedeynahu lis-sebile imma şakiran ve imma kafuran. Biz ona yolu gösterdik. İster şükreden olur, ister nankör. İnsan Suresi 3. İşte o yol burada da aynı şekilde vurgulanıyor. Allah kolaylaştırıyor. Ama tercih insanın. İşte hayat bu kadar net. Sonra ثُمَّ أَمَاتَهُ فَأَقْبَرَهُ. Sonra onu öldürdü ve kabre koydurdu. Evet, her nefesin sonu var. Her güçlü beden toprağa karışacak. Ama dikkat edin, Rabbimiz ölüme de bir merhametle yaklaşıyor. Ne diyor? فَأَقْبَرَهُ. Kabre koydurdu. Yani başıboş bırakmadı. Cesedimizi yerlere savurmadı. Bizi toprağın kucağına emanet etti. İnsana bile öldüğünde bir izzet verildi. Bakın çevremize. Hiçbir canlı için mezar kazılmaz. Ama insan için kazılır. Çünkü onun değeri ölünce de devam eder. Ve sonra geliyor en çarpıcı cümlelerden biri. ثُمَّ إِذَا شَآءَ أَنْشَرَهُ. Sonra dilediği zaman onu diriltir. İşte ölümle bitmiyor bu hikaye. Toprak son durak değil. Bir gün tekrar kalkacağız. Gözlerimiz açılacak, hesap başlayacak ve her şeyin aslı orada ortaya çıkacak. Kardeşlerim, bu ayetler bizi düşündürmek için var. Yani diyor ki Rabbimiz, ben sana yolu kolaylaştırdım, seni yaşattım, öldürdüm ve tekrar dirilteceğim.
Peki biz bu yolculukta ne yaptık? Kendimize ne hazırladık? Dünya zordur ama yol bellidir. Ölüm kaçınılmazdır ama ardından diriliş vardır. Ve bu üç ayet insanın en sade ama en kapsayıcı biyografisini anlatır. Doğdu, yürüdü, öldü, gömüldü, sonra diriltilecek, ne uzun ne süslü. Ama ne kadar etkileyici değil mi? Rahmetin kaynağı olarak bu ayetleri sadece seslendirmiyoruz, kalbimize indirmek, içimize işler hale getirmek istiyoruz. Her bir ayet bizi bir adım daha Allah'a yaklaştırsın istiyoruz. Bugün gelin kendimize bir dua edelim. Allah'ım, bana gösterdiğin yolda yürümeyi nasip et. Kolaylaştırdığın hayatı zorlaştıranlardan değil, kolaylaştırdığına şükredenlerden eyle. Ve unutmayalım, yol belli, toprak hazır. Diriliş ise mutlaka gelecek. Rabbim, bu yolu doğru yürüyen, ölümle izzet bulan, dirilişle kurtuluşa eren kullarından eylesin. Amin.